Arkadaşlık nedir? Arkadaşlık, birbirini seven, birlikte vakit geçirmekten hoşlanan, iyi ve kötü günlerde yanında olan kişiler arasında kurulan özel bir bağdır. Gerçek bir arkadaş, seni olduğun gibi kabul eder ve seni mutlu etmeye çalışır. İyi bir arkadaş nasıl olur? İyi bir arkadaş dinlemeyi bilir. Sen konuşurken dikkatle seni dinler. Yardım etmeye hazırdır. Bir sorun yaşadığında yanında olur. Oyunu paylaşır. Sıraya girer, sırasını bekler. Kırıcı konuşmaz, şaka yaparken bile dikkat eder. Dürüst davranır, yalan söylemez. Arkadaşlarla anlaşmanın altın kuralları. Saygı göster. Herkesin düşüncesi farklı olabilir. Fikrini söylemek güzel ama başkalarının fikrine de saygılı olmalıyız. Empati kur. Bir arkadaşın üzgünse, onun yerine kendini koy. "O olsaydım ne hissederdim?" diye düşün. Unutma. Arkadaşlık, sevgi, saygı ve güven üzerine kurulur. İyi bir arkadaş hem seni mutlu eder, hem de seninle birlikte büyür.